Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un düğününden yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Çiftimizin düğününe bir sürü ünlü geldi arkadaşlar. İşte ünlüler geçidinden yepyeni kareler sizlerle. Herkes bu düğünü konuşuyor. Oldukça muhteşem bir düğün oldu. İşte düğünümüze katılan birbirinden ünlü isimler. Eğer sizler de düğünle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.